Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Şimdi Find Game diyerek bir tane oyuna girelim. Ah, Türklerin oyununa girelim İran. Ha, giremiyoruz. Pilota girelim. Ben yeşilim. Sarı. Sarı yapacağım. Kafama bunu takayım. <laughs> Bunu takayım bari. Güzel ya. Crewmate olduk. Siz ben arkadaşlarımla bunu çekmemi istiyorsanız maalesef çekemeyeceğim çünkü benim arkadaşlarımla buluşmak için öyle bir imkanım yok burada, o yüzden. Neyse. <clears throat> Şimdi bu görevimi yaptık. Okun olduğu yere gidelim. Şöyle. Ay, herkesten korkuyorum ya ben. Plot diyelim. Ben bunlara çok sinir oluyorum. Çok çok sıkıcı. My Tablet Headquarters'e götürüyoruz o. Tamamdır. Şimdi haritaya bakalım. Ha, tam da burada bir tane görevim varmış. Şu. Şunu yapalım. Işıklarımı söndürdünüz. Ne yaptınız be? <gasps> Yeşil ölmüş. Hemen report yapalım. Şimdi oha, bir sürü kişi öldürmüşler. Vuhu dedik. Türkler olduğu için kim de diyelim. Kim? Cevap yok, ben skip bota diyorum. Skip.
Sadece ben mi oynuyorum? Neden bir şey yazmıyorsunuz? Bana neden yeşil şey yaptı, ben onu anlamadım. <gasps> Pilotmuş. Pilot. Oy bir pilot, pilot, pilot. Oy bir pilot. Yanlışlıkla ekran şeyi çektim. Çektim. Ay yeni şeyler gelmiş. Ay. Aman. Aman. <laughs> Ayıcık, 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 ayıcık. Red ama 3 kişi var. 3 kişiyle oyun başlamaz. Ben çıksam mı? Çıkacağım ya. Find game. My game. Çok garip bir isim. Ama hiç kimse yok ya. Mariam. Mariam'a girelim ben. Burada bir sürü kişi. Oha. 10 kişi. Bıçık bıçık. Mıçık mıçık. Lütfen impostor olayım. Ah, <laughs> crewmate oldum. Arkadaşlar şey, ben küçükken, ay küçükken ne be? Şey, eski videolarımı sevdiniz mi ya? Eski videolarımı böyle biraz sesli mi oldu? Ne oldu? Böyle yani parkur yaparken, yani hani yukarıdan aşağı parkur yaparken böyle çok, çok bağırıyorum gibi. <laughs> Ne yapayım, eski video yeni başladığım için biraz heyecanlanıyorum, böyle oluyor. Aa, teşekkürler Among Us. Bence Mariam. Fast players but kim? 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 Yuh. Yuh diyor. Yuh. Yuh. Ben yuha. <laughs> Yuh nasıl bir isim ya? Tamam Mariam tamam. Candelea tamam. Lipao tamam. Jessica tamam. Yehene. Mariam tamam. Kendala tamam. Lipa tamam. Jessica da tam. Ben ne dedim de beni işaretliyorsunuz be. Siyah gidiyor. O da bir ayıcık. Impostermış.
Yeah, kazandık. Ben ayıcıkım. Ben böyle ayıcık olarak kalacağım ya. Çok tatlıymış. <laughs> Böyle kaldı. Play again diyelim. Mariam Candelea. Sarıyı vermem. Sarıyı vermem. Şu çok, çok, çok güzelmiş. Çok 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 güzelmiş. Parti. Parti sarısıyım ben. Ben parti sarısıyım. Bakalım kim çıkacak. <gasps> Imposter oldum. Ay. Şimdi kendimi belli etmemem gerekiyor. Benim oğlum oldu. <laughs> Ekranı bir fotoğraf çektim neyse. Görev şuradan birisini öldürsün. Aman. Ya ilk baştan lütfen gitmeyeyim ya. Ben hiçbir şey demeyeceğim.
Buradan da hepinize söz veriyorum. Bir daha Mevla'yı asla üzmeyeceğim. Böyle bir şey asla yaşanmayacak diye.
Hiçbir şey diyeceğim. Ya herkes benim işaretledi. Birden işaretlediler herkes be.
Benim böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz.
What?
Sürekli sordular, dediler hamile mi? Hayır dedim, hamile falan değil.
Beni işaretlediler herkes.
Mümkün değil hamile olması şu an söz konusu değil.
9, 8, 7.
Oradan yazıyorlardı zaten 5 aylık hamile.
Burada Rus var. 1, 2, 3. 3 Rus var. Ana yeşil gitti. <laughs> Imposter değil tabii ki de. Imposter değil. Ben bir şey yapmadığım için beni suçlamadılar tabii ki de. Ay şu ekran çekme ne be? Ekran şeyini çıkarayım. Şuradaki amcamızı, amca mı bu ne? Abla işte. Bir kill yapalım. Şöyle görev yapıyormuş gibi yapalım.
Evet, benim Esra. Neden diyeceksiniz? Nilüfer'in annesi geldi, ille de kızım, ille de kızım. Tamam. Kızınızı dedim teslim ediyorum, bırakıyorum, ayrılıyorum dedim. Ondan sonra Mevla dedi, boşanmayacağım dedi.
<laughs>
Nilüfer'in annesi Mevla'yı aldı.
Ay.
Neden aldı? Hemen size açıklamasını yapayım.
Ben bu şu an yumduğum görevi biliyorum.
Evlenmeye izin vereceklerdi biliyorum.
Ve çok çok zor.
Şimdi herkesin gözünde Mevla var hedefinde.
Yanımda birileri var.
Sinsi bir şekilde bu olaydan sıyrılıyorsun.
Sıyrılmıyorum.
Evet.
Zaten benim
Şu an şüphe yok. Şüphe yok, ben değilim.
Nilüfer'le yaşamış
İçimdeki. Şimdi dışımdaki ben değilim, ben değilim. İçimdeki.
ne olacak?
Şunu mu öldürsem, şunu mu öldürsem?
Yani
<laughs> Ay.
ben ilk defa araştırdım Nilüfer'e. Ama yani gidip tamam gitmesine bir şey demiyorum. Gittim diye eğer aynı gün akşam bana niye yazıyorsun?
Script. Pink. Meryem. Meryem. Meryem öldürecekler. Ay ama ben bir şey demedim ki bana var. Meryem bana. Impostor değil, impostor değil, impostor değil. Tabii ki de ben imposterım. Tabii ki, tabii ki de, tabii ki, tabii ki de. Şu görevi yapıyormuş gibi yapacağım.
Yok, onlar İstanbul'daydı, biz oradaydık.
Şu ventin içine mi girsem?
Senin kendine zarar verdiğin ortaya çıktı, her şey ortada.
Girelim.
Salih o gün niye bir karar veremedi diyorsunuz değil mi?
Ay.
Evet. Yani o olaydan sonra benim 3 çocuğumun annesi kendine bunu yaptıysa benim çocuklarım
Evet.
<clears throat> Az önce buraya yapmıştım, o yüzden bunu yapmış gibi yapmayalım.
ortada kalacak. Bak ne diyor? Benim 3 çocuğum anasız kalacak. Benim hale gelecek.
Aha. Bak.
Bu vicdan azabının altından nasıl ezilirim diye. Niye doğru yolu bulmadı?
Bulmadık Esra Hanım, bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun? Nasıl bilmiyorsunuz ya? Evinizin yolunu bilmiyor musunuz?
Ya evimin yolunu biliyorum ama o zaman hiçbir şey düşünmüyorduk yani.
Umurunuzda değildi.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Yay! İşte buna imposter denilir. Yeah. İşte buna imposter denilir. İşte buna. İşte buna imposter denilir. İşte buna. Yeah. Oh yeah. <laughs> Neyse arkadaşlar, videom burada bitmişti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.